Düzgün ivmeyle hareket eden bir cisim x koordinatı üç santimetre olduğu zaman hızı on iki santimetre bölü saniye. iki saniye sonra x koordinatı eksi beş santim ise ivmesinin büyüklüğü nedir diye sormuş. Konum zaman grafiğini çiziyoruz. T sıfırda x üç, T ikide x eksi beş. O zaman V ortalama eşittir eksi beş eksi üç bölü ikiden eksi dört. Ee, ve ortalamayı ivme sabit olduğu için V ilk artı V son bölü iki olarak yazabiliriz. iki V ortalama eşittir V ilk artı V son. V son da V ilk artı A T diye yazabiliriz. T iki olduğu için iki A olarak yazabiliriz. iki V ortalama eşittir iki V ilk artı iki A eksi sekiz eşittir eksi yirmi dört artı iki A eksi otuz iki eşittir iki A ise A eşittir eksi on altı santimetre bölü saniye kare.